Herkese merhaba. <laughs> Bu e, YouTube kanalımın ilk videosu olacak. E, bilmiyorum, içerik olarak şu anda ne üretmek istediğimi bilmediğim için öyle takılacağım e, biraz. Şimdi İncesu Orman Kampı'ndayız. Alanya'dayız. Antalya, Alanya. E, buraya saat on bir sıralarında geldik ve saat şu anda beş buçuk. Öyle burayı keşfediyoruz. Yanımızda, yanımda Hakan ve Emine çifti var. Onlarla geldik.
Konuklar biziz.
Bugünkü konuklarım onlar.
Ceylan Kara geziyor. Severek izliyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum.
Ceylan Kara diyoruz. Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın.
Instagram hesabım e,
Şuraya koyacağım.
Abone olun, beğenin.
<laughs> ekleyeceğim. Burayı çok beğendik. Çok sakin. Yani arkamda belki görüyor olabilirsiniz. Güzel. Çok kalabalık değil. Ee, ve işte güzel yani. Hani nasıl söyleyeyim size? Doğal.
Balık var. Balık yok.
Ha, balık var. Hakan Bey bize e, akşam yemeği için balık tuttu. Sağ olsun. Ve şu anda biraz e, yürüyorum. E, kumlarla beraber. Şöyle arkamı göstereyim. Çok güzel değil mi sizce de? İnşallah sesim geliyordur. <laughs> Eğer gelmiyorsa da amatör olarak e, şu anda böyle iki tane deniz kabuğu buldum. Çok güzeller içleri. Biraz geriliyorum. Yoksa bilirsiniz. Ha, burayı anlatayım. Tesis giriş ücreti altmış T L. Ormana ait.
Çadır.
Gelirseniz, buradan çadır kiralarsanız yetmiş beş T L. Ee, işletme orman bölgesine ait olduğu için tabii tesis sürekli temizleniyor. Güzel, beğendik yani. Ben Antalya merkezde yaşadığım için tabii Antalya merkezdeki halk plajlarına ya da halk orman kamplarına göre burası biraz daha iyi. Güzel. Öyle. Başka ne anlatayım? Ne söyleyebilirim burası hakkında? Ha, lavaboları çok temiz. Tabii ilgilenenler olur mu bilmiyorum ama tabii bu korona süreci, yani şu anda korona hala devam etmekte. O yüzden buranın e, işletim sistemi ve işletmesi çok temiz. Tabii o da belediyeye ait olduğu için biraz daha önem veriyorlar. Evet, şu anda biraz arkamı göstereyim size.
Böyle. Tabii arkamı da göstereceğim çünkü arka taraf çok güzel. <laughs> Yüze, yüzüme biraz güneş vurdu. Sadece deniz sesiyle sizi yalnız bırakıyorum. Evet. Uzun yıllar e, dalgaların vurmasıyla oluşan kraterler.
Biriken tuzlara bak.
Geliyorum. <laughs> Manzara çok güzel. Oh. Bu da denizde biriken tuzlar. Tabii balık tutan arkadaşlar var yine. Şurası çok güzel. Suyun berraklığı. Çok güzel. Aa, minik minik balıklar var. Göl içinde. Bayağı güzel. Ah, kimin onlar?
Bak livar yapmış.
E, yürümüyorlar. Balıkçı arkadaşların bugünkü bereketleri. Kolay gelsin. Size bir de bu açıdan gökyüzünün batışını gösteriyorum.
You just
Arkadaşlar bana gösteri yapıyor.
I understand go
<laughs>
I understand what?
<laughs>
Understand what?
Wow. <laughs> Thank you. Goodbye. İşte ben de yani biliyorsunuz İngilizcem yok ama konuşuyorum. Her zamanki gibi. Ya bundan sonra zaten böyle şeyler çok göreceksiniz. Rica edeceğim ve hemen yapılacak. <laughs> Maşallah amcacığım, ne bereketli bir gün geçirmişsin ya.
Evet maşallah değil mi?
Maşallah vallahi.
Evet. İşte teşekkürler sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İşte bizim de hobimiz bu. Ne yapalım?
Doğru. Güzel hobi ama.
Evet.
Alanyalı mısın? Alanyalı mısınız?
Alanyalı değilim ama Alanya'da oturuyorum.
Kaç yıldır Alanya'dasınız?
otuz üç yıldır.
Oo maşallah.
Evet. <laughs>
Bugünkü de şanslımız.
Evet.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Teşekkürler sağ olun. İyi akşamlar.
Tekrar maşallah.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hala keşifteyiz. Şu gördüğünüz yerler, merdiven olan alanlar, şahsi çadırların olduğu yer. Böyle daha demin yürürken önümüzden yine tesis, tesisi temizleyen kişi geçiyordu. Tesisin ne kadar temiz olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Şöyle. Denize yürümeye, yani çadır kurdunuz diyelim. Denize en fazla iki yüz metre yürüyorsunuz. Belki o kadar bile yürümüyorsunuz. Evet, yine aktivite yapan arkadaşlar. Buradan deniz yine gözüküyor. Söylediğim gibi iki yüz metre belki var ya da yok. Ama yakın.
Ha, e, tesisin şöyle toplu kullanım alanları var. E, kişiler bulaşık yıkasın diye. İşte çok fazla insan geldiği için böyle bir önlem yapmışlar. Burası karavan bölümü. Karavanı olanlar için internet, elektrik onları sunuyorlar. Bunun arka tarafında da tabii lavabolar var. Temizlik için yine.
Şöyle yürüyelim ya. Şöyle gidelim, bitirelim burada. Yarın güzel yani.
Ee, burası bizim çadırlarımızın olduğu yer. Şu <laughs> ortadaki minnoş çadır benim. Tabii insanların o kadar büyük çadırları olduğu için benim çadırım, çadırım küçük kalıyor. Ya aslında normalde çok da küçük değil. üç, üç kişilik bir çadır. Tabii aile çadırları olduğu için haliyle küçük kalıyor. Burada minnoşlar var. <laughs> Çok tatlılar. Ve akşam için özel masamız. Ve geldik. Günaydın. Aa, açamadım. Şu ayakkabılarımızı giyelim. Hmm. Hmm. Ve denize gidelim.
İkinci günden günaydın. <laughs> Böyle bir manzara yine. Evet, biz çadırlarımızı topladık. Şimdi de Hakan Bey yorgunluk kahvelerimizi yaptı. Artık ayrılacağız buradan beş dakikaya kadar. Ben de böyle. Şimdilik görüşürüz. Evet, biz artık çıkış yapıyoruz. Yol yine biraz patika ama güzel. Görüşürüz. <laughs> Şöyle. Görüşürüz. Burayı çok beğendiğimiz için kesinlikle bir kez daha gelinir. Geliriz de. Şimdi <coughs> çıkışa doğru ilerliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımın ilk videosuydu bu. Ee, Birçok gezi videolarımı artık YouTube kanalıma yükleyeceğim. Ee, Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz ve arkadaşlarınıza önerirseniz çok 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 mutlu olurum. Ee, Bundan sonra görüşmek dileğiyle. Kusura bakmayın, videoyu yolda çekemedim. Unuttum ve yorgundum, eve geldim. Bugün çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.